Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Ekonomi. Ekonomi gözleri fal taşı edecek kadar çılgınca ilerliyor. Allah aziz ve necip milletimizin yardımcısı olsun. Elbet ama elbet bu sıkıntılı günlerde geçecektir. Her kışın bir baharı var. Allah masumların ve mazlumların koruyucusu Türkiye'mizi her daim korusun ve yüceltsin. Kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer kılsın. Amin, amin, amin. Bu kışta geçer, gelir bahar elbet. Devam. Türkiye'den Macaristan'a polis göndereceğiz. Türkiye, Macaristan ortak polis gücü, ortak noktada yeni bir adım, yeni bir etkileşim. Peki ne oluyor? Türkiye ve Macaristan arasında bir mutabakat imzalandı. Bu mutabakata göre kolluk kuvvetleri ortak faaliyetler, ortak adımlar atacaklar ve Türk polisi Macaristan'da hem Sırbistan sınırında hem de Macaristan sınırında ortak devriyeler, ortak görevler icra edilecek. Bu bağlamda polislerimiz Macaristan yolunda. Macaristan biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı'nda gözlemci üye, İnşallah tam üye olacak. Macaristan yabancı değil. Ayağımız alışsın canım. Uzunca bir yıllardan sonra, yüzyıllardan sonra ayağımız alışsın. İsrail, arkadaşlar İsrail basında çıkan bir haritayı paylaşıyorum. İsrail basını diyor ki İran'ın nüfuz ettiği ülkeler. Oradaki Sünni Arapları bastırmak için İran Şialara desteğini veriyor. Para yardımında bulunuyor. Hani İsrail'de İran'ın laciverti, İran'da İsrail'in başka bir türü. Suriye, Irak en keskin noktalar oralar. Çok ama çok kritik, çok ama çok önemli. Bir taraftan İsrail bastırıyor, o bir taraftan İran bastırıyor, diğer taraftan Moskofusu ve Johnny'si. Hepsinin ama hepsinin emeli aynı. Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak. Ama başaramayacaksınız evelallah. Filistin. Filistin biliyorsunuz bir türlü kendi içinde bir huzuru ve bir birlikteliği sağlayamadı. Bir taraftan El Fetih, o bir taraftan Hamas. Hamas ve El Fetih habire birbirlerine vurup vurup duruyorlar. O onu tutukluyor, o onu tutukluyor, o onu hapse atıyor, o onu hapse atıyor. Mahmud Abbas, Filistin Devlet Başkanı ne yaptı? Hamas'ın kuruluş etkinliklerini icra edeceği camilerde yasak getirdi. Hamas bu camilere giremez dedi. El Fetih, Mahmud Abbas. Mahmud Abbas yönetimi Hamas'ın kutlama yapacağı camilere cuma namazını yasakladı. Pes. Siz böyle oldukça İsrail istediğini ama istediğini yapar ve yapıyor da. Dünyanın en büyük üniversitelerinden Harvard, Amerika. Yapılan açıklamada, yapılan analizde, raporlamada NATO olası bir Türkiye-Yunanistan geriliminde araya girmeyecektir. Çünkü Türkiye Rusya ile çok yakın ilişkiler yürütüyor ve NATO Yunan'ı ortada bırakabilir diyor Harvard.
Şimdi bu analizi uzunca bir takip, uzunca bir gözlemleme ve teknik detaydan sonra bu açıklamayı yapıyor Harvard Üniversitesi yetkilileri. Öylesine öyleye boş bir açıklama değil. Yunanistan'ın özellikle Kıbrıs, Ege, Adalar Denizi ve Ayasofya için çok ama çok hassas olduğu ve bu hassaslık anlaşmasızlık ekseninde Yunanistan'ın Türkiye ile her an olası bir çatışmaya girebileceğini söylüyor Harvard Üniversitesi. Oo. Şimdi burada Johnny kafalılar, Amerika bir şeyleri öngörüyor, bir şeyleri planlıyor. Ya bu sirtaki kafalıları, sirtaki beyinlileri alıp bizim önümüze atacaklar. Haydi bakalım, ben sizin arkanızdayım, gidin. Türklerden Ayasofya'yı kurtarın, onu yapın, bunu yapın. Ege Denizi, Adalar Denizi sizindir, Kıbrıs sizindir, o sizindir, bu sizindir. Mavi Vatan diye bir şey yoktur, oralar Helen Denizi'dir. Verecek gazı, verecek gazı. Macron'la beraber, Fransa'yla beraber Amerika ve Yunanistan bir çılgınlık yapıp kıta sahanlığı on iki deniz miline çıkarabilir. Direkt ama direkt savaş sebebi. Türkiye bunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu açık ve net ortaya koyduydu. Yunanlar adaların kıta sahanlığını on iki deniz miline çıkarmaya hazırlanıyor ve bu çılgınlığı her an ama her an yapabilirler. Çünkü Türkiye'de yaşanan bu ekonomik sıkıntılar, ekonomik gerginlikler, bunlar durduk yere olmuyor. Böyle Amerika'sı, osu busu çok güzel işler çeviriyorlar ve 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 bu gerginlikte, bu ekonomik gerginlikte Türkler bir şey yapamazlar. Türkler içeriye kapanacaklar. Dışarıda artık hiçbir harekat ve operasyon yapamaz. Orduları, askerleri dışarıda hareket edemez. Çünkü Türklerin parası bitti. Bunu düşünüp bir çılgınlığa girer mi bu sirtakiler? Girer. Girer. Bunlarda her türlü beyin ve her türlü fişfişlenme var. Arkadan gazı veriyorlar. Habire gazlanıyor. Habire gazlanıyor diyelim. O bir taraftan Yunanistan Hava Kuvvetleri Meis Adası üzerinde tatbikatlara katılmak için geliyor. Arkada haritayı paylaşıyorum. Meis Adası bizim Kızılhisar Adası. Onların deyişiyle Meis Adası. Burnumuzun dibinde puh desek tükürümüzün gideceği Kızılhisar Adası'nda Yunan jetleri, Yunan savaş gemileri, onlar oralara geliyorlar. İyice ama iyice palazlanmaya başladılar. İyiden iyiye kendilerine bir güven gelmeye başladı. Sağlam gazlanıyorlar, sağlam. Ve Yunan Dışişleri Bakanı Dendias'tan, Densiz'den bir açıklama. Son dakika kritik bir açıklama. Bunu Yunan parlamentosunda yapıyor ve aynen şöyle diyor. Ve bu konuşma kamuoyuna açık yapılıyor, halka açık yapılıyor canlı yayında. Aynen şunu söylüyor Yunan Dışişleri Bakanı. Çok büyük tehditler var. Bu tehditler karşısında her an bir savaş çıkabilir. Bu savaş için, bu savaşa karşı Yunan halkı bir ve beraber olmalı, dayanışma içinde olmalıyız dedi Dendias. Densiz demek savaş.
Savaş kelimesini de açık açık konuşmaya başladılar. Halklarına duyurmaya başladılar. Bunların bitleri kanlandı. Oluyor bunlara bir haller. Vallahi Ponçik Yunan sen bilirsin. Bu defa seni denizde kurtaramaz, artık karada yüzmeye başlarsın ta Almanya'ya kadar, Fransa'ya kadar, Amerika'ya kadar. Hani dolar oldu on beş lira, yirmi lira, bilmem elli lira, yüz lira. Vız gelir, tırıs gider. İstiklal Savaşı'na girip çıkmış bu aziz ve necip milleti sen hangi akla bu tür konuşmalar yaparaktan kendince meydan okuyorsun? Hadi bakalım. Çorumlu kardeşler, kamyoncu kardeşler hazırlanın. Açık yük taşıyacak Atina'ya kadar. Çaylar da oradaki Türk kardeşlerimizden. Şaka bir yana dostlar, bunlar bunu düşünüyor, bunlar bunu planlıyor. Uzun değil, yakın, kısa vadede bir şeyler olacak. Türk devleti her şey ama her şeye hazırdır. Her türlü tehdidi her an ama her an bertaraf etmeye de hazırız. Ve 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 Oruç Reis geri döndü. Uzunca bir aradan sonra Oruç Reis sismik araştırma faaliyetlerinde bulunmak için sözde Kıbrıs Rumlarının M E B alanı ama esasen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin M E B alanı ve bir kısmında Türkiye'nin M E B alanı bulunan bölgede sismik araştırmalara başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yunan basını ve Rum basını aynen şunu yazıyor. Türkler Oruç Reis'i uyandırdı. Zorluklar yeniden başlıyor. Karşımızda bu defa çok ama çok zor günler, çetin günler bizi bekliyor diyor Rum basını. Ulan cücükler, ulan cücükler, yemlerinizi vermeye geliyoruz. Şimdilik buralarda, ilerleyen zamanda geliyoruz, bekleyin. Libya, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üçgeninde büyük araştırmalar yakın zamanda başlayacaktır. Haydi hayırlısı, devam. Suriye'de bir şeyler oluyor. İngiltere kırk yıl aradan sonra ilk defa bir hava aracını havadan vurdu. Nasıl bir hava aracını havadan vurdu? İngiliz savaş jetleri havada giden bir cismi vurup düşürdü. Bunu yazıyor İngiliz basını. Ne oluyor? İngiltere Suriye'de antrenmanlara başladı mı diyelim? Farklı bir düşünce, farklı bir yol, farklı bir başlangıç yapıyor İngiltere. Çünkü en son bin dokuz yüz seksende yapılan, seksenlerde diyeyim yapılan İngiltere-Arjantin arasındaki savaştan sonra İngiliz Hava Kuvvetleri ilk defa bir havada giden cisme ve bu cismin de Suriye'deki cismin de insansız hava aracı olduğu söyleniyor İngiliz basın tarafından. İngiliz savaş jeti insansız hava aracını Suriye'de vurup düşürüyor ve bu kırk yıl aradan sonra yapılan ilk İngiliz Hava Kuvvetleri operasyonu. Havadan havaya yapılan operasyon sevgili dostlar, havadan karaya değil. Onu zaten farklı yerde İngilizler yapıyor. Şimdi bu insansız hava aracının kime ait olduğu söylenmedi, açıklanmadı, duyurulmadı. Acaba, acaba, acaba İngilizler hava araçlarını, insansız hava araçlarını vurup düşürmek için antrenman mı yapmaya başladı? İngilizler farklı bir dertte mi, farklı bir planda mı, yoksa İngilizler yeniden geliyor mu? Neler olacak, neler bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam.
Ve Libya, Libya Başkanı Muhammed Menfi bugün Türkiye'de. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen Libya Başkanı kritik bir görüşme. Niçin kritik bir görüşme? Haftaya Libya'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak. Milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri ekseninde son dönemeçte Libya Başkanı'nın Türkiye'de olması çok ama çok önemli. Çok hassas günlerden geçiyoruz. Hem Türkiye'nin içinde yaşadığı bu kriz ekseni, ekonomik kriz ekseni, diğer taraftan Libya'daki seçimlerin yaklaşması, o bir tarafta Suriye'de Amerikan güçlerinin, Rus güçlerinin ve onların pohpohladığı börtü, böcek, domuz sürülerinin hareketlenmesi, kendilerine bir şey sanması, diğer taraftan sirtakilerin ben de varım deyip de eteğini giyip karşımıza çıkması. Uluslararası jeopolitik dengeler noktasında çok kritik günler önümüzde duruyor ve Türk devlet aklı bu kritik günlerde en önemli, en doğru adımları atıyor. Libya Devlet Başkanı'nın Türkiye'de bulunmasının ana sebebi esasen üçüncü Türkiye-Afrika zirvesi. Bu bağlamda Türkiye'de bulunuyor ama birebir de Afrika ülkeleri Türkiye arasında görüşmeler yapıldı ve topluca görüşmeler yapıldı. Bunlar hem ticari, ekonomik, askeri birçok bağlamda ilişkilerin kuvvetlenmesi, gelişmesi için çok önemli zirve ve toplantı ama belirleyici olan en önemli toplantı ise Libya, Türkiye, Libya, Somali arasında yapılan görüşme. Libya'da seçimler olacak mı? Bir hafta kala bugün de Libya'da seçimler yapılacak mı? Yoksa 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 başka durumlar mı olacak? O oldu, şu oldu, şu bitti, şu gitti falan filan, vız gelir tırıs gider. Bizler devletimize sonuna kadar güveniyoruz. Büyük Türkiye Devleti durdurak bilmeden yoluna devam edecektir. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayıp Türkiye'yi seven milletler. Hepimiz bir ve beraber olaraktan ileriye, daha ileriye. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.